Bir lastiği elli bin mil yol gittiğine göre bu lastiğin kaç defa döndüğünü tahmin ediniz diyor. E, lastiğin çapını yaklaşık olarak iki buçuk fit alırsak iki pi çarpı iki buçuk fit. Bunun çevresi yedi nokta seksen beş fit gibi bir şey oluyor. Ama bizim daha rahat hesaplama yapabilmemiz için bunu yaklaşık olarak sekiz fit almamız uygun olabilir. E, elli bin mil yol gitmiş. Bunu fite çevirmek istiyoruz. Çarpı beş bin iki yüz seksen fit bölü bir mil. Bunların ikisi eşit olduğu için bir ile çarpıyormuş hesabına geliyor. Çevirmesini yaptığımızda e, bunu bir de bölersek çevreye e, direkt e, cevabı bulabiliriz. Bölü sekiz fit yapabiliriz. E, bu da yaklaşık e, dönme sayısını üç çarpı on üzeri yedi ya da yaklaşık on üzeri yedi devir, devir dönme sayısı yapıyor diyebiliriz. Burada üç çarpı on üzeri on yedi ve on üzeri e, on yedi değil arkadaşlar, pardon, üç çarpı on üzeri yedi ve on üzeri yedi devir arasındaki farkı çok almamıza gerek yok. Çünkü on üzeri yedi çok büyük bir rakam. Ee, üç ile çarpımı o kadar büyük bir şey ifade etmiyor ve hesabımız zaten yaklaşıklığa dayandığı için bunu böyle almamızda bir sıkıntı yok.